Sağ olun. Sağ olun. Evet. Afyonkarahisar Dumlupınar'da şehitler veren Osman Ağa'nın yiğit evlatları, sevgili Giresunlular, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Giresun İl Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu bu açık hava toplantısında sizlerle birlikte olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Muhterem Giresunlular, aziz vatandaşlarım, bildiğiniz gibi on iki Haziran iki bin on bir Pazar günü yirmi dördüncü dönem milletvekilliği genel seçimleri yapılacaktır. Bu seçimlerin büyük Türk milletine, siz aziz Giresunlulara ve bütün siyasi partilerimize hayırlı, uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Muhterem Giresunlular, ülkemiz bir yol kavşağındadır. Bu yol kavşağında on iki Haziran'da bu büyük milletimiz bir temel tercihte yeniden buluşacaktır. İnanıyorum ki bu temel tercih dokuz yıla yaklaşan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ülke yönetimindeki son gününü belirleyecektir. Ve bu seçimler milletimizin kaderini belirleyen bir karar anı olacaktır. Onun için Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu seçimleri çok önemsiyoruz.
Ve milletimizi il il, ilçe ilçe, belde belde ziyaret ederek bu seçimler üzerindeki genel değerlendirmelerimizi, görüşmelerimizi, görüşlerimizi paylaşmak istiyoruz. Ve inanıyorum ki milletimiz dokuz yıl süren o kara kabustan on iki Haziran'da yeni bir aydınlığa doğru yol alacaktır Allah'ın izniyle. Muhterem, muhterem Giresunlular, ülkemiz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iki dönem tek başına iktidarıyla yönetilmektedir. Bu iktidar döneminde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin her yerde ifade ettiğim gibi burada da tekrarlayarak şunu söylemek istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi koalisyonlarla yönetilen bir ülkeden sosyal ve ekonomik meselelerin acilen çözümünü bekleyen bir millet isteğinden kaynaklanan bir yönetim değişikliğine muhatap olmuş bir siyasi partidir. Ancak bu yönetim değişikliği kısa bir sürede olgunlaşmış ve tek başına iktidar olma imkanına kavuşturulmuştur. Bir siyasi partiden kapatılma riskinin tartışıldığı bir ortamda koparak yeni bir siyasi parti kuran ve milli görüş gömleğini çıkartarak Avrupa'dan ithal edilmiş bir tişörtle önünde A B D, arkasında Avrupa, Avrupa Birliği yazan yeni bir tişörtle millet huzuruna çıkan Adalet ve Kalkınma Partisi üç yüz otuz ve üç yüz kırk bir milletvekilliği aralığında iki dönem tek başına iktidar olmuştur. Şimdi bu iktidarın dokuz yıllık süre içerisinde ortaya koyacağı politika milletimize ne vaat etmişse onu gerçekleştirilebilecek bir güçle desteklenen politikadır. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi programında, seçim beyannamelerinde, hükümet çalışmalarında bu necip millete neyi vaat etmişse, neyi söz vermişse bunların hepsini yerine getirebilecek bir güce sahiptir. Çünkü meclisteki çoğunluğuyla alamayacağı bir karar meclisteki çoğunluğuyla çıkartamayacağı bir yasa, yine meclisteki desteğiyle kurduğu hükümetlerin uygulayamayacağı bir sosyal politika olamaz. Ama görülüyor ki dokuz yıl içerisinde Adalet ve Kalkınma Partisi milletimizin kendisine olan teveccühünü anlayamamış ve ne oldum delisi olarak ayaklarını yerden kesmiş, kendilerini iktidara taşıyan iç ve dış odaklara teslim olarak ekonomide sat kurtulcu, milli meselelerde ver kurtulcu, yandaşlar ve hanedanlar içinde kazan kazan oyuncu bir politika takip etmiştir. Muhterem, muhterem Giresunlular, bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin birçok yan medya kuruluşları bulunmakta. Birçok kur-, medya kuruluşunu ise baskı altına alarak sürekli Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kara propagandasına alet etmektedir. Sabahın saat altı buçuğunda acaba haberler ne var, işe gitmeden şunları bir dinleyeyim diyorsunuz. Karşınıza dünden kalma haberlerle Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor. Bir saat sonra acaba haberlerde bir şey var mı diyorsunuz. Yine Recep Tayyip Erdoğan. Akşama kadar Recep Tayyip Erdoğan. Sonra saat yirmi dört oluyor. Gün bitiyor. Acaba televizyonda bir haber var mı diyorsunuz. Sonunda bakıyorsunuz yine Recep Tayyip Erdoğan. Bıktınız ve usandınız. Çok konuşuyor fakat milletin meselelerine hiç değinemiyor. Millet lehine yaptıklarına hiç söz edemiyor. Ama TOKİ aracılığıyla yapılmış olan törenlerde bir ile gidiyor yüz bir tane tesis açıyor. Bir ile gidiyor elli beş tane açıyor. Bir ile gidiyor altmış tane temel atma, otuz tane tesis açıyor. Eğer bunların hepsi dokuz yıl içerisinde gerçek olabilmiş olsaydı, attıkları temellerle her insanımıza bir iş verebilecek bir istihdam dostu kuruluş oluşturabilmiş olsalardı, Türkiye'nin en önemli meselesi olan işsizliğin çözümünde çok büyük adım atmış olurlardı.
Ama maalesef, maalesef bu böyle olmuyor. Değerli vatandaşlarım, bugünkü siyasi iktidarın yaptırmış olduğu kamu araştırmalarında hepsi kendilerinin yandaş kuruluşları gibi çalışan bu kamu araştırma kuruluşları bir pazar günü seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz sorusunu soruyor, cevabını da kendisi hazırlıyor ve hemen yüzde kırkın üzerinde bir değerlendirmeyi Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yakıştırıyor. Ama aynı araştırma kuruluşları sadece seçimde kalmayıp biraz da vatandaşın nabzını yoklayayım diyor ve vatandaşa bir soru daha soruyor. Diyor ki Türkiye'nin size göre en önemli sorunu hangisidir? Vatandaş sesleniyor. Diyor ki işsizlik. Peki bir başkası yoksulluk. Peki bir başkası yolsuzluk. Peki bir başkası asayişsizlik. Peki bir başkası etnik temelli bölücü terör veya diğerleri eğitim, sağlık olarak sıralıyor. Şimdi siz bu milleti ne zannediyorsunuz? Bu millet temiz yüreklidir, saftır, dinler, anlamaya çalışır, tepkisini hemen koymaz, sağduyuludur ve sabırlıdır. Ve şimdi düşünüyor milletim, eğer diyor ülkemde işsizlik, yoksulluk, yolsuzluk, asayişsizlik varsa o zaman bu yüzde kırk oyu bunlar nereden alacak acaba? Hangisi doğrudur diye kendi kendine soruyor. Eğer Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde kırkın üzerinde bir oyla birlikte yürüyelim şarkısını tekrar söyleyecekse o zaman bu sorunların olmaması lazım. Ama ben bu ülkenin evladıyım, bu ülkede yaşıyorum, benim en büyük sorunum işsizlik ve yoksulluktur diyor. Hal böyle olunca birisi yalan söylüyor ama kim? Bu araştırmaya baktığımız zaman yalan, yalan söyleyen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kamuoyu araştırmasını değil, onun adına kamuoyu ulaştırmaya çalışan bu kuruluşlarla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneticileri oluyor. Eğer gerçek milletin ifadesi olan işsizlik, yoksulluksa o zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yüzde kırk oy alması mümkün değil, barajın altında kalıp meclis dışına düşmesi lazım.
Ve inanıyorum ki önümüzdeki günlerde bazılarının baraj altında kalması temennisiyle her tarafta yalana, iftiraya, alçakça saldırılara musallat olarak Milliyetçi Hareket Partisi başta olmak üzere bütün kuruluşları suçlayan bugünkü Adalet ve Kalkınma Partisi bu aldatma ve kandırma partisi özelliğiyle inşallah barajın altında da kalabilir. Muhterem, muhterem Giresunlular, gerçekten ülkemizin temel sorunlarına baktığımız vakit işsizlik, yoksulluk ve göç bir sac ayağı olarak birbirini tamamlıyor. Bugün ülkemizde altı milyona yakın işsizimiz var. Bu işsizlerin içerisinde özellikle genç işsizler var. İş bulma umudunu kaybedenler var. Dolayısıyla bir iş bulmuş ama iyi yönetilmeyen bir işletmede olduğu için işten çıkartmaya mecbur kalmış veya fiziki ve bedeniyle ve sermayesiyle çocuklarına bir ekmek kapısı açarak bir esnaf dükkanı kuran arkadaşımız sabahtan akşama kadar siftah yapamaması sebebiyle dükkanını belli bir süre sonra kirasıydı, diğer maliyet unsurlarıyla kapatmak mecburiyetinde kalarak işsizler ordusuna katılmaktadır.